Bamya çorbası için gerekli malzemeler: 1 kilogram yağsız kuzu eti, 150 gram kuru bamya, 2 adet kuru soğan, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, 4 adet limonun suyu, 1 çay kaşığı tuz.
Kuzu etinden bunu ne çok küçük ne de çok kuşbaşı kadar büyük de değil.
Kuşbaşı da değil, bıçak arası da değil.
Biraz daha ikisinin ortası.
Peki.
Kuzunun en yağsız yerlerinden 800 gram kadar var.
800 gram var mı?
Küçük küçük doğranmış kuzu etlerini kullanmadan önce sudan geçiriyor. Eti yağ eklemediğimiz tencerede suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyoruz.
Fokurdamaya başlayınca da biraz kısacağım. Altını kullanacağız.
1 kilo kuzu etine 150 gram kuru bamya kullanıyoruz.
Evet. Nasıl döküldüğünü altına bak. Onları yapmasaydık eğer bunlar içinde kalır.
Kavuracağız.
Yenmemesi gereken yerleri.
Peki, o zaman bu tavada bu işi yapmak önemli, değil mi?
Tabii tabii.
Mutlaka yapılması gerekiyor.
Mutlaka yapılacak. Yapılmazsa çorba duruluğunu kaybeder.
Pratik bir şekilde tüylerini salan kuru bamyalar bezin üzerine dökülüyor. Bamyalar ovuşturularak dışındaki tüylerinden tamamen kurtuluyor. Etlerimiz de suyunu iyice salıyor bu arada. Kuru bamyalar da iplerinden ayrılmadan sıcak suyun içine atılıyor.
2 limon mu sıkacağız?
İstediğiniz kadar. Bunun limonu bol olsun. 2 limon az olduğu için 2 limon sıkalım.
Bamyanın yemeğini de yaparken ayıkladığınız malzemeyi limonlu suda bekletirseniz piştikten sonra sapsarı ve hoş bir görüntü elde edersiniz.
Ben bunu bol soğanlı seviyorum.
Kısa sürede soğanımız yemeklik doğranıveriyor. Suyunu iyice çeken etler de diğer malzemelerle buluşmak için hazır. Bamya çorbasına renk ve lezzet vermesi için iki çeşit salça kullanıyoruz. Etlerimizi kavurmak için sıvı yağ ekliyoruz tencereye.
Ne kadar koyayım?
Yarım çay bardağı kadar, 2 kaşık diyelim. 2 çorba kaşığı kadar yağımızı koyacağız.
Yemeklik doğranan soğanları da etlerin üzerine ekliyoruz.
Yeter.
Soğanların iyice yumuşaması ve tüm malzemelerle iyice özleşmesi için biraz da tuz ekliyoruz. Haşlanınca kendine gelip şişen bamyalar çatal yardımıyla süzgecin içine alınıyor ve süzülüyor.
Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası koyalım.
Biber ve domates salçası da eklenen etimize üzerine geçecek kadar da sıcak su ilave ediyoruz. Bamya çorbasına mayhoşluk vermesi için biraz daha limon suyu sıkıyoruz. Bir taşım kaynayan yemeğimize bamyalar da ilave ediliyor. Limon suyu da eklenen bamya çorbası pişmeye bırakılıyor.